Herkese merhabalar. Lokma tatlısı yapalım. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tencereye şeker ve suyu alarak karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Ocağın altını kısarak 10 dakika kadar bu şekilde kaynatalım. Soğuması için bir kenarda bekletelim. Lokmanın hamuru için uygun bir kaba un, maya, şeker ve tuzu alarak çırpma teli yardımıyla hamurumuzu karıştıralım. Üzerini kapatarak 45 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Süremiz tamamlandıktan sonra hamurun üzerini açalım. Bir tavaya sıvı yağ ekleyelim. Yanımıza küçük bir kasede sıvı yağ alalım. Bir yemek kaşığını kasedeki yağa batıralım. Elimize hamurdan biraz alalım ve yumruğumuzu sıkalım. Elimizin üzerinden çıkan hamuru yağladığımız kaşıkla alalım ve henüz çok fazla ısınmamış olan sıvı yağın içerisine bırakalım. Lokmalarımızı ara ara karıştıralım ve her yerinin eşit bir şekilde kızarmasını sağlayalım. Piştiğinden emin olunca lokmaları kevgir ile yağın içerisinden alalım. Hamur bitene kadar aynı şekilde lokmalarımızı şekillendirip pişirmeye devam edelim. Kaşığı her defasında yağa batırmayı unutmayalım. Evde mayalı hamurdan yaptığımız lokma tatlısının çıtır çıtır olmasını istiyorsanız lokmalarımızın güzel piştiğinden emin olmalısınız. Pişirdiğimiz lokmalarımızı şerbetin içerisine koyalım. Birkaç dakika karıştırdıktan sonra servis tabağına alalım. Lokmalar tam pişmeden şerbetin içerisine koyarsak lokmalarımız yumuşayacaktır. Lokmalarınızın üzerine dilerseniz süsleyebilirsiniz. Lokma tatlımız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın.